Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber komşumuza gidiyoruz. Hadi o zaman arkadaşım Ceren'le birlikte.
Evet arkadaşlar.
Hadi gidelim.
Hadi gelin buradan. Zeynep koş. Hadi gel.
Ece Mervalar oradan gidilmiyor. Biz oraya gitmiyoruz ki.
Arkadaşlar yani biz arkadaşlarımızla birlikte toplandık.
Gidiyoruz.
Eylül'lere gideceğiz ya oradan.
Hayır, biraz 5 dakika durup öyle gideceğizmişiz.
Nerede?
Eylül'lere.
Ama
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Birazcık da uzak yolumuz.
Sıcak arkadaşlar hava.
Çok sıcak. Bugün dün su savaşı yaptık.
Bütün arkadaşlarımız.
Cihan abla. Nerede 5 dakika dur?
Ya Ece Mervalar'da.
Niye?
5 dakika durup öyle gidermişiz.
Şimdi sonra da bir tane eve daha gideceğiz 5 dakika oldu.
Evet, çok sıcak ama.
Acayip sıcak yani.
Annelerimizle birlikte gidiyoruz arkadaşlar. Annelerimiz de oha. Bakalım.
Hadi hadi koşun, geliyorlar.
Elefler geliyor.
Geliyorlar arkadaşlar.
Gidiyoruz.
Devam.
Bakın arkadaşlar geliyor gördünüz
Ben görünüyor muyum?
Dur ben buraya geçeyim.
Arkadaşlar çok güzel çarptı. Şimdi getiriyor.
Ya ben oraya geçeyim.
Arkamızdan geliyorlar şu an. Zeynep orada. Geldi. Geldi
Yaklaştık. Yorgunum. Yoruldum.
Nereden ayağım? Ah bunlar da arkadaşlarım.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Biz bu kadar yolu giderken unutursanız size küserim.
Arkadaşlar bunlar da benim ablam yine.
Hadi o zaman görüşürüz.
Emir yanlış yere gidiyor.
Doğru.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar evet görüşürüz. Biz size orada haber veririz.
Biz size orada haber vereceğiz. Hoşçakalın.
Kalk kalk. Kapattık değil mi ya? Zeynep geliyor arkamdan.
Koşun. Geldik arkadaşlar. Burası köpek yapmış. Kuzenim arkamdan geliyor.
Arkadaşlar şimdi açtık videoyu. Abone olmayı unutmayın. Buna bak yapın.
Arkadaşlar köpeğe bakın.
Arkadaşlar evde köpek var burada.
Ey. Geldiğimiz yerde köpek var.
Gelin buradaki köpeğe bakalım.
Burada da bir köpek var. Hadi ona bakalım. Bakın burada da köpeğimiz burada var.
Elim ısırır. Ya el ısırmaz. Gel. Gel oğlum. Annesi gelir bizi avlar. Annesi yok. Annesi yok.
Var. Gösterdiğimiz annesi. Hadi bay bay, kapatıyorum.